Bluebead ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Warframe'de görev yapmaya devam ediyoruz. Hangi görevde kalmıştık? Hidden Messages görevindeydik. Birinciyi yapmıştık. Birinciyi nasıl yapmıştık? Mars'a gitmiştik arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Mars'ta Olympus yapmıştık. Olympus'u başardıktan sonra Satürn'e gitmiştik. Satürn'ü nereye yapmıştık? Buradaki Calypso'yu yapmıştık. Calypso'dan sonra en son durağımız neresi? Buradaki Charybdis arkadaşlar. Charybdis'ten önce ben Selkie görevini yapmıştım. Onu izlediyseniz e, en son buradan devam edebiliriz. Kaldığımız yer tam olarak burası. Burada mobil savunma yapacağız. Bekleyen takım gözükmüyor. Zaten e, bir umudum yok yani bir takımla oynama gibi bir umudum yok. E, şöyle söyleyeyim, çok ilginç bir şey. E, bunu Türkçe dersem İngilizce dersem hani diyorlar. İngilizce açarsanız serverlar daha dolu. Ben Türkçe dersem İngilizce dersem ben genelde takım arkadaşı bulamıyorum. Hep tek başıma oynuyorum. E,
This is a mobile defense mission.
yani böyle bir sıkıntı yaşıyorum ama Steam'den baktığım zaman otuz otuz beş bin kişiyi aynı anda online olarak gösteriyor.
Must deliver payloads and defend a number of locations on the Tenno network. Be prepared for heavy resistance.
Yalnız ben o kadar kişiyi bırak, yani otuz beş bin kişiyi bırak, otuz beş kişi görmüyorum oyunda.
I can't do this without you.
Böyle ilginç bir durum.
The hunt is on, Tenno. The synthesis scanner has detected a potential target.
Aa bakın yine e, bu geçen bölümde yapamadığımız şeyi bu bölümde belki yapabiliriz.
Use it. Search for traces of the target.
Bakın hemen şuradan şey açacağız. Tabii oyunun buralarında göstermiyor. Bakın yani sola doğru gitmiş. Buradan aşağı inmiş. Ee, geçen görevi yapamamıştık ama genelde şeyi gösteriyor.
This will only get more difficult.
Ee, bölümün sonunda çıkışa yakın noktada genelde oluyor.
Get to the terminal. Prepare for enemy resistance.
Geçen sefer öyle olmadı işte. Ondan ben şaşırdım. O yüzden ben en sona sakladım açıkçası onu. Yoksa ben başta olduğunu bilseydim en baştan zaten yapardık. Orada canımız sıkıldı biliyorsunuz. E ben şuradan soldan soldan şöyle hop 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 hop. Aa, burada şeyler varmış. Ben şu yeşil. Hop düşüyorum. Düşmedim. Şimdi burada sağdan akacağız. Kontrol yapalım. Gözükmüyor buradan. Burada da gözükmüyor. Böyle tek tek deneyin, yani yavaş yavaş yapacaksınız. Yani soldan sağa doğru akmış. Yani buradan yukarı çıkmış. Buradan böyle devam etmiş. Ya şu yerdeki şey benim ucuma gidiyor.
Terminal spawn. Upload me and defend.
Aynen şöyle gidecek. Zaten bizim de yolumuz o tarafa doğru hafiften. Orada ver, veri terminali. Önce onu mu yapsak ya? Önce normal kendi görevimizi bitirip sonra yapmak daha sanki avantajlı olacak. Önce kendi bir görevimizi yapalım arkadaşlar. Ee, birazcık e, canavarların seviyesi e, gelişmiş, güçlenmiş olacak ama e, ya elimizden geleni yapacağız. Öyle söyleyeyim. Geçen sefer hayatta kalma olduğu için hani hayatta kalmayla alakalı bir sıkıntımız vardı. E, kapsüllerle alakalı. O yüzden ben devam ettirememiştim. E, kapsüller çünkü çok uzakta kalmıştı. Ama bu sefer öyle bir sıkıntımız olmayacak. Anladığım kadarıyla. Şimdi sistemi savunacağız.
I'm with you, Tenno.
This will take a moment.
Çok basitçe burayı halledeceğiz. Bunları alalım. Böyle şey yapalım. Şundan bir tane alalım. Bizimle beraber savaşacak bir ikizimiz var diyebilirim. Yani tabii bu önceki hali. Ee, şey olarak bakın. Ee, nereden düşüyorum? Dur. O benim her zaman kullandığım tüfek. Artı her zaman kullandığım balta.
Still working on it. Continue to defend.
Oraya niye sıkıştı onu anlayamadım ama. Oraya sıkıştı galiba, anlayamadım. Bug mı oldu ben anlayamadım. Neyse. O orada durması belki daha iyi. Yalnız çok uzun sürdü. Ha, yedi saniye kalmış. iki dakika mı savunacaktık? Tam bakmadım oraya.
Terminal hacked.
Tamam. Şimdi birinci terminali bitirdik. İkinciye geçiyoruz. Hadi gel teyze oğlum. Bak sen bana bir ateş ediyorsun ama arkası açık. Heh, tamam. Geliyor. Hoşuma gitti ama ya. Bizim eski şeyimiz lan. Aynen şu kılıç bak.
Watch yourself. Grineer are on the way.
Bak küçük şeyi kullanıyor aynen. Bir de onun büyüğünü kullanıyordum. Tamam. En son öyle çünkü ayarlamışız. İki kişi olmak daha avantajlı oluyor yani. Ee, ama iki kişi derken tabii şu an bizde hız bonusu mu aldı? Ne oldu?
Here is a terminal. Get me in and get ready to defend.
Basıyorum. Algılamıyor bazen. Heh, şurada bilgisayar.
I'm in, Tenno. This will take a moment.
Bu arada bizim eleman ne yaptı? Yanıma gelmiyor. Öldü mü? Bu kadar çabuk ölmemeli ya. Abi o zaman ne işe yaradı? Birinci terminalde ikinci terminali aldık getirdik. Bu kadar çabuk ölüyorsa.
Still working on it. Continue to defend.
Ben onu durdurmuşum.
Oh. Sabit durması hiçbir zaman iyi değil çünkü etrafını sarıyorlar. Bu arada benim enerji puanlarım nereye gidiyor ya? Hıza, hız bonusuna çevriliyor. Hep zaten gelen giden yok. Bir saniye bitti.
Area completed. Move on.
Şimdi kaldığımız yerden aynen devam. Haydi bakalım. Geçen e, hack görevi oynuyorum. Birinciyi hackledik. İkinciyi hackledik. Bu arada alttan bir şey çıkıyor. Birinciyi hackledik. Yani ben hackledim. İkinciyi hackledim. Üçüncüyü hackleyeceğim arkadaşlar. A B C'ye. Bu eleman e, zaten arkamda dolaşıyordu. Geldi. E, şey, e, ben böyle yavaş yavaş gidiyorum. Böyle eğilerek geçiyorum. Şu şekilde falan geçiyorum böyle.
And defend our position.
Eğilerek. Bu gitti şeye takıldı. Lazere takıldı. E, lazere takılınca ne oldu?
I'm in, Tenno. This will take
Bunlar niye böyle oldu ya? Heh. Lazere takılınca ne oldu? Alarmlar çalmaya başladı. Bu sefer e, şey üçte üç yapamamış olduk. Yani erken yere alarmı bozdu. Yani böyle kapının orada alarmlar var. Bu lamburt diye geçmeye kalktı. Alarmı çaldırttı. E, şey de yüksek. Level'ı falan da yüksek. Sonra bana şey yazdı. Sen bu oyun nasıl oynanıyor biliyor musun? Tabii adama cevap yazana kadar e, çıktı yani. Şeyi terk etti de çok ilginç geldi yani bana. Zaten iki taneyi ben açmışım. <laughs> Bir geriye kalan bir tane kalmış. Onda da tam açacakken ben araya girip bozmuşsun.
Still holding on. Continue to defend.
Sonra bu oyunu oynamayı biliyor musun gerçekten falan diyor. İ- İlginç gerçekten karakterler var. Bu sabah da benzer bir şey yaşadım. Ya A B C yine böyle A B C diye e, açacağız yani veri terminallerini açacağız. Ya birisi A'ya gitsin, birisi B'ye gitsin değil mi? İki kişiyiz zaten. Ben A'ya gidiyorum, adam da A'ya gidiyor. Tam böyle içeri gireceğim, baktım A'da. İyi tamam dedim yani o A'da kalsın, ben döndüm B'ye gidiyorum. Bir baktım A'yı bırakmış B'ye gelmiş. Kızdım tabii. Bıraktım C'ye geçiyorum ben. Bir baktım o da C'de.
The odds were against us, Tenno, but we did it. Mission complete.
Niye bitirdik biz? beş tane yok muydu? Yani o veri terminalleri görevi gerçekten e, yani birisi A yapsın, birisi B yapsın. Vakitten tasarruf. Yani ne diye iki kişi aynı anda zaten yapmıyor ki, yapamıyor yani. Ayrıca ayak bağı.
Bu arada Aya düşürdük. Sesi duydum. Belki siz de duymuşsunuzdur. Aynen. Ses bende biraz fazla yüksek açık. Umarım engellemiyordur sesimi. Ve bu görevi böyle bitirdik. Böyle bir kendine gelsin. Bakalım neler kazandık. Şu an takılacak çünkü. Evet, takıldı. Tamam. Yok, şu an vermedi henüz. Evet, şimdi bakabiliriz. Allah Allah, değişik değişik şeyler kazanıyoruz. Yani Javlo kapasitör ne? İlk defa duydum. İlla ki bunları bir yerlerde kullanıyoruz. Bunlar zaten bir sürü var. Çok bir şey kazanmadık diyebilirim. Bunlar zaten her zaman her bölümde düşen şeyler. Yani şu hariç. Ee, o zaman tamamladık mı? Görevi tamamladık mı? Burada ne yazıyor? Hidden Message. Elindeki kalıp ile Mirage Nöroptik yap diyor. Tamam. Şuradan bir navigasyondan bir bakayım tekrar oraya. Tamam. Ee, şimdi şuradaki Mirage Nöroptik'i yapacağız. Ekipmana atölyeye geldik. Aşağıda aynen şu. Şu. Şunu yapacağız. E, o zaman on iki saat bekleyeceğiz. Tamam, yapalım. E, bekleyelim yani. Mirage Nöroptik'i bekleyeceğiz. Yani şu an bunu hızlandıracak durumda değilim. Doğru şey yaptım. Ben şuna çok şaşırdım. Niye böyle bitmiş olması lazımdı ama. Tamam, yani böyle bekleyeceğiz arkadaşlar. Herhalde bunu yaptıktan sonra bizden başka bir şey daha isteyecek. Evet, yazıyor. Yani şu an yapılıyor. on iki saat var. O zaman bu bittiği zaman tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.